Lazerli güvenlik devresine geçmeden önce öğrendiğimiz kod yapıları ve sensörleri kullanarak ara ara böyle günlük hayatta kullanacağımız projeler üreteceğiz. Bakalım bu sensörleri bir araya getirince nasıl bir proje ortaya çıkacak? Başlayalım. Önce L D R bağlantısı yapacağım. Bakın L D R'mizin bacaklarını şöyle hafiften bükeceğim ki lazerimizden ışığı çok daha rahat alabilsin. Evet, hatta direkt lazerimizi bağlayalım. Nasıl olduğunu görelim. Bakın şu şekilde ışığı almasını sağlayacağız. Daha sonra on K'lık bir direnç bağlıyorum. Karışık sinyal okumasını engellemek için. Kahverengi, siyah ve turuncu renk değerlerine sahip. Yine hemen bunu eksi kısmına yönlendiriyorum. L D R'mizin diğer bacağını da artı bağlantı noktasına yönlendiriyorum. Tabi L D R'ler analog sinyaller okuduğu için analog in bölümünden bir tane pine bağlayacağım. Buradan hangisine bağlayalım? A dörde bağlayalım. Bağlantısı daha kolay olsun. L E D bağlantısına geçelim. L E D'imizin artı ve eksi bacağı vardı. Breadboard'u yerleştirirken unutmayalım ki daha sonra bağlantılar karışmasın. Tüm şu kısmı eksi yapmaya çalışacağım. Daha sonra buradan tek bir bağlantıyla geneliğe yönlendireceğiz. Daha sonra bir direnç bağlayalım. iki yüz yirmi ohmluk. Bunu da şöyle ikinci pinimize yönlendirelim. Ya da burada hangisi bize daha yakın geliyorsa o şekilde bağlantımızı yapalım. Buzzer bağlantısına geçelim. Bakın zaten buzzer'ımızın yüzeyinde artı işareti bulunduğu için ayırt etmesi çok daha kolay olacak. Yine şu kısmı eksiye yönlendirdiğim için Eksi bacak burada olacak şekilde ayarlıyorum. Şöyle pinlerimi biraz açıkta bırakıyorum ki bağlantı yaparken bana kolaylık sağlasın. Şöyle bağladım. Yine bakın şu diğer pinimizi de buradan herhangi bir dijital pine bağlıyorum. Tamamdır. Gelelim lazer bağlantımıza. Lazerimizin üzerinde eksi ve S bacağımız bulunuyor. Direkt buradaki, hatta biraz uzun bir kablo alalım. Şöyle aldım. Eksi pinimi direkt buradaki eksi bağlantı noktasına bağlıyorum. S pinimi de artı bağlantı noktasına yönlendiriyorum. Evet. Tüm eksi bağlantılarımızı G N D'ye yönlendirelim. Yine aynı şekilde artı bağlantılarımızı da beş volta yönlendirelim. Evet, devremiz bu kadar. Evet, devremizi kodlamaya başlayalım. Yine integer veri tipini kullanarak L E D değişkenimizi dördüncü pine atayalım. Buzzer'ımızı beş olarak ayarlayalım. Yine L D R'mizi A dört pinine bağlamıştık. Setup'la devam ediyorum. Burada pin mode fonksiyonumuzu kullanarak L E D'imizi çıkış olarak ayarlayalım. Yine bakın bu komutumu aynen aldım. Buzzer'ımızı da çıkış olarak ayarladık. Zaten analog pinlerimiz input tanımlı geldiği için hiç orayı karıştırmıyorum. Direkt loop döngüsüyle devam ediyorum. Burada yeniden bir değişken oluşturacağım. L D R'ler analog sinyaller ürettikleri için analog read komutunu kullanıyorum. Burada zaten A dört pinimizi direkt L D R değişkenine atadığımız için L D R'yi aldım. Yine if döngüsü açalım. Buradan analog değerlerimizi L D R değer isminde bir değişkene atadık. Değişkenimi aldım. Analog pinimden üretmiş olduğu sinyaller eğer sekiz yüzden düşük olursa ne yapsın? L E D'imize gerilim versin.
Yine aynı şekilde buzzer'ımız için tone komutunu kullanıyorduk. Değişkenimi yazdım ve bin frekansında bir ses üretsin. Eğer sekiz yüzden büyük bir değer okursa ne yapsın? Else ile kontrol edelim. Yeniden bir parantez açtım. Buraya yine komutumu aldım. Sadece gerilimi durdursun anlamına gelen low komutuyla değiştiriyorum. Bir de hatırlayalım. Tone ve no tone komutumuz vardı. No tone sesi durdurmak için kullandığımız komuttu. Buraya yine buzzer değişkenimizi yazdık. Evet, şimdi bir kom bağlantısı yapayım. Evet, sesi duyuyorsunuz. Tamamdır. Şimdi bu kodları bir derleyelim. Burada bir hata aldık. Tabii T'yi büyük yazmamız gerekiyor. Tekrar derleyelim. Evet, tamamdır. Son olarak bir de seri haberleşme başlatalım ki L D R'mizin okumuş olduğu sinyalleri ekranda görelim. Kodların üzerinden tekrar bir geçelim. Daha anlamlı olsun. Baud rate'imi dokuz bin altı yüz yaptım. Burada yine println komutu kullanarak L D R değer değişkenimden okumuş olduğu değerleri ekranda göreceğim.
Evet, seri port ekranımı açıyorum. Şimdi sekiz yüzden büyük değerler okuyor. Hemen L D R M ve lazer sensörü arasına bir nesne girerse bakın ilk komutum aktifleşiyor. Yani buzzer'dan bin frekansında bir ses alıyoruz. Yine L E D'imiz direkt aktif konuma geçiyor. Ama şu konum, konumdayken sekiz yüzden büyük bir değer okuduğu için direkt ikinci kısım aktifleşiyor. Yani no tone ve low komutumuz şu an aktif. Şu anda sekiz yüzden düşük bir değer okuyor. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizimle kalın.